Hadi bakalım Sare. İlk hediye benden gelsin. Ben sana pasta her şeyi hazırladım. Güzel dur.
Sen de annenin yanına
Ondan sonra hadi.
Bu da bizim hediyemiz.
Evet, aç bakalım hediyeleri bakalım.
Bu da teyzesinin hediyesi.
Bu da Alper'imin hediyesi.
Alper'e ne hediyesi? Oo,
Alper bu işlerden en çok karlı sen çıkıyorsun ha.
Taçlarına bak.
Ay çok ya inanın aklıma gelen başıma gelen.
Oo. Koyalım şöyle şuraya. Şuraya koyalım.
Olsun.
Neyse değiştirdiler.
Pantoflarını göster Sare bakayım.
Şey yapsın, değiştirsinler de.
Kızım eteklerini falan Anneannen çekiyor resmini.
Ha. Alper'e de kumbara.
Güzel otur.
Bunu değiştirsinler.
Dedesi sen de ver hadi hediyesini.
Senin kumaran delikti galiba değil mi?
Hediyeyi Hacı abla kreş ütü yapmış.
Hadi. Dedenin hediyesini de al.
Allah'ım yarabbim ne çok işi var.
Şunu da koy bu hediyelerini buraya.
Canım şöyle üstünü başını çok elleme.
Hadi git ablanın yanına. Ablanın yanına git ablanın yanına.
Hadi Fatoş sen de ver.
Anneannenin
Fatoş'tan bir şey köydekiler pek tadını çıkarttırıyorlar.
Ay pek terliklerimle uyumlu oldu.
Aa, senin de var.
Çok var.
Ay çok güzelmiş.
Güzel mi? Beğendin mi?
Güle güle giy. Teşekkür ederiz Fatma ablası. Ah kalpli bir de.
Salaş böyle bol.
Bol giyiniyor taytların üzerine. Biraz daha büyüyünce de giyer dedim.
Of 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 of.
Yiğit bana
Yiğitan da istiyor hediye.
Parayı almayı
Parayı istiyor. Parayı istiyor Yiğitan. Hayır bence tavşanlı şeyi istiyor.
Ne? Seni gidiyor ama.
diyor.
Bu da benim ama aynısı ne yapacağım?
Bu da yengesinin hediyesi.
Artık onu değiştirirsen onu geri alırım.
Ama teyzesiyle yengesi aynı hediyeyi almış Sare'ye.
Aynen işte. Numarası da.
Ay. Numarası da mı aynı?
Numarası da aynı.
Hep de pembe oluyor.
Kaç numara? Ben onun numaralarını da göremedim. Nerede yazıyor numarası?
32 33. Ben şöyle elimle bak.
Hiç bakmadım valla.
Çok şanslısın Sare.
Tam o dönüşten değil mi?
Biliyorum istediğini o yüzden aldım.
Yüzünü bize de göster yüzünü.
Hani terliklerine bakayım. Terlikler iki tane oldu.
Dur anne göstersen.
Vay.
O terlikleri geri götürelim.
Sen de kardeşin yanına dur. Sen de kardeşin yanına dur.
Keşke diğerini alsaydık halbuki ya. Bir daha Diye düşünürken.
Hadi anne sen de ver.
Aklıma geldi. Soracaktım.
Ya bir durun önümden çekilin. Büyük anneannesinden de para Sare'ye. O Alper'e de. Oo. Aybüke'ye de. Oo Azra'ya da. Anne maşallah çok zenginsin.
Bak pişti oldun ha.
Hamza'ya da.
Senin kumarına çöktü.
Bereket versin.
Bunu alıyor ya. Para yağıyor her taraftan.
Her taraftan parayı
Yiğitan'a da.
Tut hadi.
Aa,
Herkese teşekkür ederiz de Sare.
Anneye ver hadi.
Sen Hamza'nınkına bakmadın.
Aa, Hamza'nın hediyesi kalmış.
850.
Sen Hamza'nın hediyesini de aç hadi.
bu da açmadı.
Ha burada da varmış daha bir tane daha.
Oo.
Ana.
Bakın o olacak mı Sare? Diğerini açalım.
Ya çeyiz gibi de çok hediyen oldu senin ya.
Anam vay, Anam vay. Bu ne ya? Çekil çeker gibi oldu bu.
Vay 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 vay. Allah Allah Allah.
Anam anam. En güzeli de Hamza'nınkiymiş ha.
Güle güle giyinin güle güle.
En güzeli de Hamza'nınki.
Bu da çok güzel büyümüş canım.
Ay.
Şeyle.
Hadi ötekini de aç. Ötekini de aç.
Bakalım bir de, bir de Bir de bunu aç hadi bakalım.
Şunu da aç.
Bunu bu şey galiba.
Takım.
Takım.
Bırak alsın oynasın Alper.
Hadi Sare ötekini de aç.
Açamadım.
Olacak derler ya. Olacak.
Aynen aynen.
Anne.
Aynen derler.
Açmaktan sıkıldım ben.
Açmaktan sıkıldı. Çok şanslısın. Ay, o da Esra ablanın mı?
Nereden açılıyor?
O da teyzeninmiş.
Bu da teyzesinde.
Vay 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 vay. Teyzesi de ne kadar çok.
Ne diyor? Biz de gittik geldik gittik geldik.
Zevkleriniz aynı demek ki.
Var ya dedim ki onu terliği çok sever dedim. Bir de üst alır şey yapar. Bunu yok.
Oo.
Çok güzel bunlar da hoşuma gitti.
Güle güle giy benim prenses kızım. Daha nice senelere olsun inşallah.
Maşallah.
Demek ki çok uyuyor zevkleri Sinem.
Aynen uyar tabii canım.
Allah sağlık versin.
Ya terliklere de bakamadım yani. Yavrum bir birini giy bir birini.